Evet arkadaşlar, şimdi de Türkiye'deki ekonominin sektörel dağılımının nasıl olduğuna geçmiş dönem ve günümüzdeki dönem noktasında karşılaştırarak bakalım. Türkiye ekonomisi birbirine bağlı olan tarım, sanayi ve hizmet sektörlerinden oluşmakta. Yani ekonomi türleri dediğimiz zaman bu üç unsur karşımıza çıkıyor. Ve tarımdaki ve sanayideki gelişmeler beraberinde arkadaşlar ulaşım, ticaret, turizm gibi etkinliklerinde devreye girmesine neden olmuş. Cumhuriyet'in ilk yıllarına baktığımız zaman tarım ağırlıklı bir yapımız var. Yani gerek istihdamın sektörel dağılımı, gerekse ekonominin sektörel dağılımında tarım ön planda. Ancak gelişen sanayileşme ile birlikte beraberinde hizmet sektörü de artmaya başlamış ve günümüze geldiğimiz zaman hizmet sektörünün ön plana çıktığını da görüyoruz. 1927 yılındaki çalışan nüfusun sektörel dağılımını incelediğimizde buradaki grafiğimizde çalışanların %90'a yakınının tarımda istihdam edildiği dikkat çekiyor. Bunu hemen akabinde hizmet sektörü ve sanayi sektörü de %4.8 ile son sırada. Yani Türkiye'de fabrikaların yeterince olmadığı, sanayinin gelişmediği bu noktada karşımıza çıkıyor. Ancak 2020 yılının grafiğine baktığımız zaman hizmet sektörünün %60'lara yaklaştığını görmekteyiz. Ve hemen akabinde sanayi ve inşaat sektörünün de %26 oranıyla geldiğini görüyoruz. Tarımda istihdam %16 ve her geçen yıl bu oran değişmekte. Nasıl değişmekte? Tarımdaki pay düşmekte, sanayideki pay artmakta şeklinde düşünebiliriz. Yine yıllara göre gayri safi milli gelirin sektörel dağılımına bakarsak 1924 yılı tarımın payı birinci sırada, toplam gelirimizin %48 kadarı tarımda istihdama ayrılmış. Bunu hizmet sektörü ve akabinde de sanayi takip etmiş. 1950'ye geldiğimiz zaman hizmet sektörünün payı tarımı geçtiğini görüyoruz. %46, daha sonra %41 ile tarım ve sanayide de bir tık ilerleme var. %13'lük bir paya erişiyor. 1980'e geldiğimizde hizmetin payı biraz daha artıyor, %55'lere dayanıyor. Tarım dörtte birlik bir payla, yani %24 civarında bir paya çıkıyor arkadaşlar. Daha doğrusu düşüyor geçmiş döneme göre ve sanayinin payı da %13'ten %21'e yükseliyor. Ve son verileri incelediğimizde artık hizmet sektörünün gayri safi milli hasıladaki payının %60'a dayandığını, sanayinin payının %33 ve tarımdaki payın da %7'ye düştüğünü görmekteyiz. Burada tarımın toplam gelir içerisindeki payının düşmesi, elde edilen tarımsal gelir miktarının düştüğü anlamını taşımıyor. Buradaki Diğer sektörlerde, yani hizmet ve sanayi sektöründeki artıştan kaynaklı olarak tarımın toplam gelirler içerisindeki payı son sıraya gerilemiş durumda. Peki Türkiye'de ekonomiyi hangi unsurlar etkiler? Bunlardan arkadaşlar özellikle fiziki ve beşeri unsurlar diye yine bunu alt başlıklara ayıracak olursak, coğrafi konum, yer şekilleri, iklim özellikleri gibi olayları fiziki konular ya da doğal nedenler olarak toparlayabiliriz. Bir de sosyopolitik nedenlerle de ekonominin etkilenme durumu söz konusudur. Şimdi Türkiye bulunduğu coğrafi konum gereği orta kuşak ülkesidir. Dört mevsim koşullarının yıl içinde görüldüğü bir ülkedir. Bu durum tarım ve hayvancılığımızı geliştiren bir özellik taşımaktadır. Yine Türkiye pek çok siyasi, ekonomik ve kültürel yapıya sahip ülkelerle sınır komşusudur. İşte Orta Doğu'nun ham maddesinin Avrupa'ya taşınmasında, Avrupa'nın mamul malının Orta Doğu'ya aktarılmasında bir geçiş bölgesi özelliği taşır. Bu kapsamda düşündüğümüzde de ekonomimiz bu noktada olumlu yönde etkilenmektedir. Transit ticarette önemi büyük bir ülke durumundayız. Yine karayolu taşımacılığında, demiryolu ulaşımında artan, gelişen unsurları da düşündüğümüzde Türkiye bu noktada coğrafi konum avantajlarını çok daha iyi bir şekilde uygulayabilecek bir ülkedir arkadaşlar. Özellikle gümrük kapılarıyla yaptığımız ticareti düşünürsek. Yine yeryüzü şekillerinin etkilerine baktığımızda dağlık bir ülke olduğumuzu görüyoruz. Ancak ulaşım hizmetlerindeki gelişmeler yer şekillerinin bu olumsuz etkisini büyük oranda bertaraf edebiliyor. Yine arkadaşlar yeryüzü şekilleri içerisinde Asya'yı Avrupa'ya bağlayan dünyanın en dar ve derin stratejik boğazları Türkiye'de. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının varlığı, bunun yanı sıra arkadaşlar tüm üç tarafımızın denizlerle çevrili oluşu gibi yer şekli özellikleri Türkiye'nin ekonomisine olumlu bir yansıma olarak düşünülebilir. Bunun yanı sıra arkadaşlar deniz ulaşımıyla dünyaya açılan kapılara sahip olduğumuzu görmekteyiz. Ticaret noktasında da Türkiye'nin şanslı bir ülke olduğunu belirtmemiz gerekiyor. İklim olarak değerlendirirsek ülkemizde Akdeniz iklim şartları, yine okyanusal iklime benzeteceğimiz Karadeniz iklimi, bunun yanı sıra ılıman ve sert karakterde karasal iklim şartları görülmektedir. Ve kısa mesafelerde yer şeklinin büyük oranda değişmesi iklim şartlarını da değiştirmekte. Buna bağlı olarak yetiştirdiğimiz tarım ürünlerinden tutun da yine turizm etkinliklerine kadar pek çok faaliyetin çeşitlenme durumu da ortaya çıkmaktadır. Yine iklimdeki çeşitlilik yetiştirilen tarım ürünlerinin yanı sıra turizm olanaklarımızı da farklılaştırmakta. İşte Doğu Anadolu'nun dağlık, bol kar yağış alan engebeli sahalarında kış sporları ön plana çıkarken Akdeniz ve Ege'nin ılık denizlerinde, uzun plajlarında diyelim, deniz turizmi ve yat turizmi dikkat çekmekte. Yine akarsularımızın hızlı akması rafting sporunu çeşitlendirmekte. Yani iklim şartları da Türkiye'de yine yer şekilleriyle birlikte olumlu yansımalar olarak ülkemizin gelişmesine katkı sunmaktadır. Yine sosyopolitik etkileri düşündüğümüzde arkadaşlar, nüfus özelliklerini özellikle dikkate almak durumundayız. Ülkemiz pek çok Avrupa ülkesiyle karşılaştırdığımızda genç ve dinamik bir nüfusa sahip. Bu açıdan da Türkiye'nin önemli bir üretme potansiyeli olduğunu görmekteyiz. Gerek vasıflı gerekse vasıfsız noktada iş gücü bakımından çevremizdeki pek çok ülkeye göre güçlü bir konumdayız. Bunu da sosyopolitik etkiler kapsamında değerlendirmek mümkündür.